bin dokuz yüz yirmi sekiz Harf İnkılabı Cağaloğlu'nda üç yüz elli civarında yazıyla uğraşan bürosu olan hattat. Hepsi dükkanını kapatıyor.
Hepsi kapatıyor.
Hepsi kap-, mecburen kapatıyor. Yasak çünkü. Yasaklanmış. İnkılapla beraber sadece yazı değil, sanat ve Osmanlı sanatları da göçme tehlikesiyle yüz yüze kaldı. İcra edenler artık tanış, biliş, gizli, kapaklı öyle icra ediyorlar. Resmiyette bir şey olsa başları belada. Yazı yasak. Takibata uğruyoruz. Erzurum'dayken epey takibat geçirdiğimi biliyorum. Buraya geldiğimizde atölyemizi polis bastığını, arama emrini göstererek
Harf devrimi olunca İslam yazıları çok aşağılandı o dönemin medyasında. Hem çizimlerle hem de e, açıklamalarla zaten yasak getirildi. E, bakın gördüğünüz gibi mesela bir gazetede neşredilmiş bin dokuz yüz yirmi sekizde İslam yazılarını bu ülkeden tekmeyle, yani Latin harfleri, yani Batılılığın, Batılının harfine İslam yazısına tekme attırmışız ve bu ülkeden kovmuşuz. E, bununla kalmamışız. Türkiye'de Kur'an eğitimi ve e, Osmanlı eski Türkçe'de Kur'an yazısı, İslam yazısı yasakken Türkiye'den, Osmanlı'dan kopan tırnak içinde gavur dediğimiz Bulgaristan'da ne olmuş? Bulgaristan sevgili izleyenler, Türkiye'de harf devrimi olmuş bin dokuz yüz yirmi sekizde. bin dokuz yüz otuza gelmişiz, hala harflerini değiştirmemiş. Oradaki Müslümanlara istedikleri yazıyla, yani İslam yazısıyla hem Kur'an dersleri veriliyor hem de diğer dersler İslam yazısıyla Osmanlıca olarak öğretilmeye devam ediyor. Ee, diyor ki e, bu defa Türkiye harekete geçiyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bin dokuz yüz otuzda harekete geçiyor. Ne yapıyor? Arap harfleri Bulgaristan'da yasaklanmış değildi. İntibah eski harflerle çıktığı gibi, yani İntibah diye bir dergi, kimi okullarda da eski yazıyla öğretimi sürdürmekte direnenler görülüyordu. Bu arada Bulgaristan Türk Öğretmenler Birliği ve Türkiye'nin Sofya Elçiliği girişimlerini sürdürmüşler ve ne yapmışlar? En sonunda bin dokuz yüz otuz yılında Bulgar Milli Eğitim Bakanlığı Türk azınlık okullarında Arap harflerinin yasaklandığını gururla söylemiş. Harf Devrimi'nin ellinci yılı sempozyumu Türk Tarih Kurumu bin dokuz yüz doksan bir basımı. Yani devletin kurumu Türk Tarih Kurumu biliyorsunuz. Deriz ya hani falancının yaptığını gavur yapmaz deriz mesela. Yani tırnak içinde gavur dediğimiz Batılılar bile e, mesela işte İskeçe'de olsun, Gümülcine'de, Yunanistan'da ve Bulgaristan'da ne kıyafetle uğraşmışlar, ne yazıyla uğraşmışlar ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti onlara da baskı yapmış. Siz de yasaklayacaksınız diye.
medyada görsek. Fransız devleti Günümüzde kullanılan Latin harflerini yasaklamış. Muhalefet edenleri sürüm sürüm süründürüyor. Latince İncil okumak yasak, evinde İncil bulunanlar sürüm sürüm edilecek. Ya Türkiye'den durup demez miyiz? Fransa devleti cozuttu, artık aklını kaybetti.
bin dokuz yüz otuzlarda hocam, yani hatta vahim trajik olaylar yaşanıyor. Yani herkese diyorlar ki, milleti şöyle kandırıyorlar. Herkes elindeki eski kitap, yani Osmanlıca yazan, İslam yazılı kitap, belge, mektup, döküman, işte el yazması, tablo ne varsa versin.
Hı hı.
Ya ceza alacaksınız eğer vermezseniz veya işte şöyle yaptırım uygulayacağız diye. Millet kimisi korkudan toprağa gömüyor zaten. Birçokları, o güzelim kitapları. Kimisi de korkudan götürüp teslim ediyor devlet memuruna. Ama yine Allah selamet versin Uğur Derman anlatmıştı. Beyazıt Meydanı'nda bile hocam kitapları, o güzelim kitapları yığıyorlar, ateşe veriyorlar hocam ya. Ya korkunç bir kültür katliamı yaşanıyor.
Vallahi ben ben o günleri yaşayanlardan bizzat çok üzülünecek hadiseler dinlemişimdir. Hatta şimdi rahmetli İbrahim Hakkı Konyalı,
Evet.
Cağaloğlu tarafından Sultanahmet yönüne geliyor. Bir bakıyor ki o dikili taşların dibinde büyük bir ateş, başında bir jandarma. Bir yaklaşıyor ki fermanlar, beratlar, belgeler.
Evet.
Jandarmaya diyor ki yapma, bu yaptığım bir cinayet. Çekip kurtaracak oluyor. Jandarma dipçiyi buna vuruyor. Bir de sonbahar mevsimi. Kendisi paltolu.
Evet.
Yuvarlandığı sıra o ara akıl ediyor. Henüz yanmamış olan bir fermanı, bir beratı alıp paltosunun içine koyuyor. Yediği darbeyle kalıyor, kalkıp gidiyor. Sonra gelip bakıyor. Nedir bu? Şam civarında Ermenilere bir imtiyaz verilmesine dair bir berat. Gözümün önünde yandı diyor. Çoğusu da altın tuğralı, altın tezhipli. Hepsi yakıldı.
Bu nasıl bir kültür düşmanlığıdır? Nasıl bir geçmiş düşmanlığıdır?
Yani o bizim kendimizden kaynaklanan bir düşmanlık değil. Harf inkılabı dediğimiz hadisenin Türkiye'de acısını en çok çeken iki kişiden biriyim. Yaşadığım ufacık bir şeyi anlatayım. Harf inkılabının, hatta çok örnek var da ucu çok yerlere dokunacak.
Bir ciltçi arkadaş ciltlenmek üzere getirilmiş şöyle bir parmak kalınlığında var yok bir kitap. Gayri ihtiyari karıştırıyorum, baktım. Mürekkep, kağıt yapımı, altın ezme usulü vesaire filan mesleki açıdan bana lazım olacak çok değerli bilgiler var. Rica ettim, dedim ki ya bu her kime aitse satarsa ben alayım. Dedi ki adam satmaz. Yahu hiç olmazsa dedim fotokopisini. Sağ olsun arkadaş fotokopisini yaptırmış, karton bir cilt geçirmiş, bana verdi. Zaman zaman karıştırıyorum, biraz derleme bilgi var, içinde tıbbi bilgi de var. Şimdi o bir yanda dursun. Rahmetli annem Alzheimer'a yakalandı. Çare, çare yok. En iyi ilaç İngiliz menşeli bir ilaç firmasının ilacı. Oralarda sonradan yasaklandı. Türkiye'de halen satılıyor maalesef. Kapsülün içi de safi nişastayla dolu. Bir olumlu etkisi yok. Annem günden güne eriyor. Çare, çare yok. Yani devre arkadaşlarıyla görüştüm, nörologlarla görüştüm. Çare yok diyorlar. E insanın annesi çaresizlik içinde bir gün o kitabı karıştırıyorum. Kitabın son sayfalarına yakın bir yerde bir terkip görüyorum. Bun illeti içindir diye yazıyor. Hani bun kelimesine bakıyorum, yer ismi, yer ismiyle ilaç terkibi olmaz. Bu dedim bunama. Allah bilir Alzheimer kastediliyor. yirmi üç yirmi dört tane değişik madde var. Bir ümit. Maddelerin Türkçelerini, günümüz isimlerini buldum, çıkarttım, karışımı hazırladım, yolladım. Annem kullansın diye biraderlere de, yani orada dost tayini şu bu filan var, teferruatlı iş. Tayin ettim, yolladım. Annem bunu günde üç sefer kullansın, aç karnını. Bir de kullandığı müddet içinde arada bir eline bir kaşık verin, sonra alın. on beş saniye sonra anne sana bir şey vermiştik, o neydi diye sorun. O zamana kadar hatırlamıyor. Alzheimer'ın önemli bir özelliğidir. Son öğrenilen şeyler unutulur.
on beş gün üç hafta sonraydı. Biradere sordum. Abi dedi, annem hatırlamaya başladı. Unutmuyor dedi artık. Anladım, bir faydası olmuş. Gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yer. Yazıyla ilgili bir kitaptan bir not. Osmanlı Türkçesini bilmesem trene bakar gibi bakacağım. Oradan bir yarım sayfalık bilgi böyle bir hastalığa işe yarıyorsa, o giden milyonlar eserler, kim bilir neler var.
Kim bilir neler kaybettik. Evet. Yani ve şu anda hocam hala bu tuğraları kazıma, biliyorsunuz bin dokuz yüz yirmi yedide bir kanun çıkıyor. Osmanlı e, tuğralarını ve e, devlet armalarını kazıma kanunu.
Evet.
E, çeşmelerde kazıyorlar, devlet resmi kurumlardan kazıyor. Hatta biliyorsunuz Sultanahmet'te bugün Türk Edebiyatı Vakfı artık Cevri Kalfa Mektebi'ydi.
Maalesef. Evet.
Kazılmış kazılmış, en sonunda vatandaş Necmettin Okyay galiba tepki gösteriyor.
Evet. Evet.
Yarıda kalıyor. Yani bu kültürü kazıyan, Osmanlı'yı kazıyan bin elli yedi sayılı kanunu bir kaldırsınlar mesela. Yani hala yürürlükte şu anda. Yani yarın devrimleri benimseyen bir zihniyet uygulamaya koysun. Tekrar İstanbul Üniversitesi'nin kapısına Sultan Aziz Tuğrası döndü ya. Yeniden sökme e, gerekçesi olur ve yaz, yasa çünkü yürürlükte hocam. Kanun yürürlükte. bin elli yedi sayılı Osmanlı'yı kazıma kanunu.
Yani problem bence şu, iktidar muktedir mi?